Merhaba sevgili izleyenler, ben program sunucunuz Enver Akoğlu. Kim Daha Havalı'ya hoş geldiniz. Bu haftada birbirinden renkli, birbirinden değerli, birbirine meydan okuyan iki konuğum var. Bakalım neler olacak. Gelelim bu haftaki konuklarımıza. İlk konuğum Ercan Demirsoy. Koşarak geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk Enver.
Nasılsın?
İyidir. Çağırdın geldik.
Teşekkür ederim, kırmadın beni.
Eyvallah.
Ve ikinci konuğum Sağnak Döker. Koşarak koşarak geliyor. Güllerin içinden. Hoş geldin hocam, nasılsın?
İyidir senden. Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Yaklaşın böyle. Ercan'ı tanıyorum. Ercan bizim tüfekçilerden. Bir iki yarışmaya birlikte katıldık. Derecesi yok. Sondan ikinci, üçüncü oluyor hep.
Biz onu eczaneden alıyoruz gene ama.
<laughs> Evet. Ama Sağnak'ı tanımıyoruz. Sağnak Ercan'ın arkadaşı ve hemen ona dönüyoruz. Daha önce tüfek attık mı?
Tabii her zaman.
Her zaman.
Her zaman.
Havalı, ateşli.
Ateşli, havalı.
İkisi de.
Elimize ne geçirdiyse.
E niye görmüyoruz seni yarışmalarda?
Yarışmalara gitmiyorum ben. Tek başıma takılıyorum daha iyi.
Yalnız kovboy.
Yemiyor.
En güzeli.
Yemiyor dediler. Hadi bakalım. Bu arada ben seni tanıyorum ama seyircilerimiz tanımıyor. Ne iş yapıyorsun Ercan?
Bilgi işlemciyim. Kendi firmamda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Boş zamanlarımda bol bol atıyorum.
Ne zamandır atıyorsun?
Yaklaşık bir yıldır.
Yaklaşık bir yıldır.
Evet.
Güzel. İyiye gideceksin inşallah. Seni de derece almış olarak göreceğiz. Güveniyoruz sana. Sen ne iş yapıyorsun hocam?
Ben de tornacıyım sanayide.
Tornacısın sanayide. Ah be abi, niye söylemedin? Bayağı işimiz var bizim seninle. <laughs> En sevdiğim...
Benim Darlin'i kim yaptı sanıyorsun?
<laughs> Aa, evet senin paralaks tekerleğini yapan arkadaş.
Ya. Tabii tabii tabii.
Sen git. <laughs> Ben arkadaşla program. Bundan böyle beraber sunuyoruz programı.
Tamam, hallederiz.
Tamam. <laughs> Şimdi hobiye yeni başlayanlar tornacıyla olan aşkımızın ne olduğunu hobiye başladıktan sonra anlayacak.
Sağnak satma beni.
En sevdiğiniz arkadaşınız tornacı olacak.
Tornacı dostumuzdur.
Abi şu dünya, <laughs> tornacı dostumu, şu dünyada değer verdiğim bir tek insan varsa o da sensin.
Evet.
Ercan git buradan. Biz tüfek atacağız.
Abi bir atış yapayım.
Yeni en iyi arkadaş.
Bir atış yapsam.
Yok, biz yeni en iyi arkadaşımla tüfek atmaya gidiyoruz. Gel Sağnak. Şimdi tetik mekanizmasının üstüne bir vida yapacağız küçük. Ercan, hadi gel sen de oyna bizle, gel. Hadi bakalım böyle güller açan dal pozu verelim. Hadi tüfeğimizin başına. Hocam tüfeğimiz bu. Çok kral bir tüfek. Sen ne diyorsun?
Kestane mi bu?
Ceviz hocam. Türk cevizi.
Ha, güzelmiş.
Güzel temiz bak bir ceviz ağacı. Evet şey falan da güzel.
Bayağı iyi işlemişler.
Evet şey güzel, işçiliği güzel.
Evet.
Tüfek bu. 5,5 mm, 18 gren.
Hmm.
Önce tüfeğin sıfırına alışmanız için size iki tane basit hedefim var. Basit hedef 1. Ah, basit hedef 1. Basit hedef 2. Al abi. O zaman hadi hedeflerimizi dikiyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım.
Evet, ilk kim atıyor?
Sağnak gel abi.
Hadi atalım bakalım.
Sağnak Döker ilk atıcımız. Ha. Hadi bakalım, soldaki senin. Bravo.
Okey.
Sıfırını al, ne şey çözdün.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemizinkini.
Ben solak adamım, ben de bu tarafa alayım abi.
Gel bakalım solak. Eyvah eyvah. Evet, programımızın ilk solağı geldi.
Geçmiş olsun. İlk solak ve astigmatlısı.
Hadi şimdi bakalım.
Maşallah.
Öldü.
Olur mu?
Olmaz mı?
Peki o zaman.
Olduğu kadar.
Hadi bakalım.
Kameranızı kapattım ama.
Canı sağ olsun, açarız.
O yastığı şefkatini koymak lazım.
O zaman şimdi gerçek hedeflerimizi görmek üzere nişan tahtasına tekrar gidiyoruz.
Hedef ne?
Bakalım yönetmenimiz bize bu hafta ne sürpriz hazırlamış.
Sürpriz.
Hadi bakalım. Kütür kütür yeşil erik.
Şimdiden söyleyeyim, Sağnak kazandın abi.
Mevsimi de geldi. Bak dalından koparıp yiyoruz böyle. Hoppa.
Ya yapma. Onu yapma işte ya.
<laughs> Sevgili izleyenler, biz bu hafta vurmaktan vazgeçtik.
Hadi gidip atalım şunu ya.
Yiyeceğiz hedefleri.
Bunları ben size vuracağım.
Vallahi kayıpta vuramam ben bunları. O zaman şöyle bir şey yapalım. Biz buradan uzaklaşalım, siz tekrar takın. Yoksa bu gider. Hadi abi kaçıyoruz. Madem şu anda sağdan direksiyonluyuz, o zaman ilk senle başlayalım.
Atalım.
Birinci tur ilk atışlar. Şimdi birinci turu atıyorsun. Eğer vuramazsa aynı hedefe atıyorsun. En soldan başlıyorsun hocam. Penaltı usulü gidiyoruz.
Tek tek mi atıyoruz?
Tek tek atıyoruz sırayla.
Sırayla.
Yani bir sağ bir sol geçeceğiz. Kuruyorsun. Bravo.
Tebrikler.
Budur abi.
Budur. Havalara girme.
Geçmiş olsun.
25 metreden vurdun. Sen atıcı adamsın, biliyorsun işi. Şimdi taburemizi alıyoruz. Öteki tarafa geçiyoruz. Hoppa. Al hocam tabureyi. Hemen ben tüfeği bu tarafa aldım.
Sanakçım sana yardımcı olayım. Hah, aldın mı?
Hoppa. Hazır.
Okay.
Ercan attı 1'de 1, sıra sağanakta. Dur oradan ezme tetiği. Parmağının ucu bak, verimli bölgeyi kullan şurayı.
Gerek yok.
Gerek yok. Hadi bakalım.
Biz böyle alıştık.
Öyle alıştık. Hadi bakalım. Tornacısın ya, o yüzden ses etmiyorum. İşim düşecek ya. Bravo.
Ah be abi, niye vuruyorsun ya?
Niye vurmasın? Adam vurmaya geldi. Hayret bir şey.
Ne yapalım?
Hemen veriyorsun tabureyi. Bu tarafa alıyoruz direksiyonu. Hoppa. Gel hocam. Dürbünümü aldım ben de. Onlar kalsın, üstünden geçer onlar. Evet, skor 1-1. İkinci tur. İlk atış. Ercan. 40'a geçmez buradan diyecektim ben de.
Tam bugün atacak mı diye düşünüyordum. Yani.
Iska.
Olmadı ya. Çok uğraştım.
Bak atarken atacağın noktaya hedef alacaksın.
Heh. Bak, konsantre ol diyor yani.
Kesinlikle.
Rüzgar vardı.
Abi Fatih Terim gibisin ha.
Her zaman bir şey vardı yani. Her zaman yani bahanemiz bol yani.
Tam o sırada rüzgar çıktı.
Avcılar ve Atıcılar Derneği'nin bir numaralı kuralı. Atacaksın.
Şey var ya.
Öyle oldu, böyle oldu.
Kardeşin ismi gibi, Bora gibi yani. Bora çıktı orada.
Tabii canım.
Hadi bakalım. Sevgili izleyenler, durum 1-1. Avantaj sağanakta. İkinci tur, ikinci atış.
İşte bu.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Ya sen de. Sen de bu taraftan dene.
Bravo.
Belki böyle atabilirsin.
Üçüncü tur.
Atacağız oğlum, atacağız.
Avantaj sağanakta.
O da olacak.
Buyur.
O da olacak. Göreceğiz. Sen dürbünle iyi bak şimdi.
Öyle mi?
Hı? Ne demek istediğimi anlayacaksın şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Çok iddialı konuştun.
Hadi bakalım Demet takalım.
Neresinden vurayım eriği?
Eriği neresinden vur? Bel üstünden vur.
Bel üstü. O da olur.
Eriklerin ortasına hedef al, ortasına gitsin. Başka yere gidersen oraya gider.
Bak şimdi iyi seyret. Şöyle.
Haydi.
Bravo.
Wow.
Gördün mü canım?
Okay.
Bravo.
İşte bu.
Neyse iyi.
Eşitlik söz konusu ama avantaj onda. Hadi bakalım tabure.
Bir dahaki sefere.
Hadi bakalım.
Al hocam tabureyi.
Bakmak ister misin?
Al bak bakalım, sen de bak bu sefer.
Bak bakalım neye benziyor.
Ben görüyorum ya, merak etme.
Hadi bakalım. Tüfeği bu tarafa aldık.
Hadi bakalım.
Üçüncü turun ilk atışı vuruş. Ama hala avantaj sende. Vurursan liderliği kaptırmıyorsun.
Bravo.
Vay canına.
Bravo.
Mürdüm eriği yaptın be.
Ne yapalım? Eriği çok severim de şimdi geri kalanı da yiyeyim diye.
Abi evet, benim de oraya gidip onları toplayıp yiyesim var ya.
Aşağı düşenleri yersin ya.
Aşağı düşenlerine 5,5'la vurdum, parça parça oldu onlar.
O zaman olgunlaşmış oluyor onlar.
Kilometre uzaktan parça mı toplatacaksın
Diyorsun.
Tabii tabii.
bize?
Hiç. Moleküllerine ayrıldı o erikler.
Hadi burada kazanan
Sevgili izleyenler, ağır çekimde siz de göreceksiniz.
kaybedene
Bayağı moleküllerine ayrıldı o erikler. Oh oh.
erik alsın yiyelim. Biraz sağa.
Bak şimdi rüzgar çıktı.
Ercan, o parmağın neresiyle basıyorsun tetiğe?
Biraz sağa. Biraz sağa. Bak biraz sağa.
Ercan, al gel ha.
Biraz sola şimdi.
Ercan, kalk yavrum yerine yat.
Hadi bakayım bak bak.
<laughs>
Geliyor.
Biraz sola.
Seyret abi seyret.
At.
Aferin Ercan. Dağ taşı vurdun Ercan. Ah be abi, şu hasır şapkanın hakkını veremedim be Ercan'ım be.
Daha ne var ya?
Çıkartacağım bunu. Onu vuracağım şimdi.
Çıkartma.
Neyse şimdi gösterelim mi?
Saçların kötü senin ya. <laughs> Sabah gördüm yataktan kalktığın gibi gelmişsin.
Şapka o yüzden getirdi zaten.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs> Saçımı yapmadım dedi bilmem ne. Çekim mekim.
Kurulu kurulu.
Abi kamptan
Öyle mi?
Evet.
geldik biliyorsun.
Sadece emniyeti açacaksın.
Okey.
Nerede kamptaydınız?
Şile tarafında bir göletin kenarında.
Oo güzelmiş.
Güzeldi.
Fotoğrafları gördüm ben Facebook'tan.
Gördün mü?
Evet evet.
İyiydi ya.
Ha, bayağı kalabalık gitmişsiniz, çadır mıdır.
Sağlamdı. Gelsene bir gün.
Abi nasıl kalkacağım geleceğim Fethiye'den ya?
Gelirsin ya.
Sen bizim oraya kampa gel. Topla takımı.
O kesin zaten.
Şşt, sessizlik.
Ne sessizlik, muhabbet ediyoruz burada.
O abi konsantresini bozayım ki ben de atamasın diye kasıyorum zaten.
40 yılın başı görmüşüm adamı. Dur abi, o tornacı.
Biraz masayı mı sallasam onun yaptığı gibi?
Güzel kardeşim, vuracaksın sen.
O elinizi masadan çekin ya.
Çek abi. Çek elini masana.
Çektim abi, çektim.
Sen de çek. Çek tamam.
Ben de dürbünümü aldım, bakıyorum öyle.
Uzaklaş.
Ah be abi. Ah be abi.
Ne yaptın abi? Bayağı bildiğin 3 parmak 4 parmak yanından geçti.
Katliam yaptı adam ya.
Acayip. Neyse. Ya ne olacak ya? Yani günün sonunda arkadaşımız kazansın.
Hiç. Olur mu ya?
Beni.
Ben <laughs> montajda bilmem ne de yaparım ben seni. 8'de 10 vurdurturum kardeşim. O torna tezgah açılsın tek.
Ya bir şey mesela bunların hepsini vurduk yani. Bence biraz da erik yiyelim. Ara mı versek? Ercan şimdi yorulmuştur ondan, onu düşünüyorum yani.
Tabii tabii.
Açınca atıyor. Şimdi Ercan bu sefer vuracaksın diyorlar senin için.
Abi düzeneğimi kurdum şu anda.
Düzeneyi kurdum bak. Öyle yuvaladın oraya abi, sen düzenek kurmadın ki.
Düzeneyi kurdun da.
Kollarını kavuşturdun. Hadi bakalım Ercan, vuracaksın ha. Öyle vuracakmışsın gibi duruyor. Ben atıcıyı gözünden anlarım vuracak mı vurmayacak mı.
Abi işte biliyorsun nasıl attığımızı.
Sence vuracak mı vurmayacak mı?
Kısmet.
Bence vuracak ha.
Adana'da da öyle demiştiniz. Nasıl attım yani?
Yok abi vuracaksın sen. Adana'da kaç attın sen?
26.
Güzel. 50'de 26 iyi skor abi. İkinci turnuvan değil mi senin?
Güzel abi. 3.
3.
Ha.
Hangilerine geldin? Ya İzmir'e geldin bir.
İzmir, 2 İzmir, bir Adana.
Doğru, beraber ondaydık. Adana'daydık. Ha ikinci İzmir'e ben gelemedim.
Senin gelmediğin İzmir'de yoktun.
Doğru.
Abi bir sus da bir atayım ya.
Yavaş. Yavaş at.
Susar mıyım abicim? Tornacı kazanacak diyoruz biz sana.
Bak ya.
Ha, hadi bakalım. Aha işte vurdu.
Vay.
Al.
<laughs>
Evet.
Şımarma.
Gördün abi.
Ercan şımarma.
Neyse.
Ercan şımarma. Ben sana dedim ama vuracağım diye.
Neyse iyi gene. Fena değil.
Buyur abi bak sana getireyim böyle.
Hadi bakalım o tarafa.
Buyur.
Masayı da iyi ki böyle şey yaptırmışız ha.
Seyircilerin başı dönecek abi.
Bak bak bench rest masasını yaptırırken normalde tek yaptıracaktık.
Abi
İki taraflı yaptırdık. Masamız da ambidextrous.
programda gördüm tamam dedim zaten.
Güzel hesaplanmış.
Ba evet değil mi?
Demek gelebilirim dedim yani zaten.
İnternetten bulduk şemasını. Güzel mi masa?
Güzel abi güzel.
Ha.
Gayet gideri var.
Şu köşeleri möşeleri biraz
O kadar olacak.
batıyor biliyor musun?
<laughs> Hay Allah. Beşinci tur.
Hadi abi görelim.
İkinci atış.
Okey.
Avantaj hala sende.
Sevgili tornacı arkadaşım.
Ercan, sana bir sorum var.
Sağ üst yuvarlağından vur abi.
Sağ yuvarlak mı? Tamam.
Sağ üst yuvarlağın böyle köşesine parçalanmasın ki yiyelim abi onu ya.
Yani bir dakika. Benim sana soracağım şey şeydi hani vursam mı vurmasam mı?
Bir tanesini yiyebilelim ya.
Çubuğun üstünden vurayım bari erikleri yiyebilelim.
Aa, çubuktan vur erik aşağı düşsün, evet.
Evet abi aynen.
Hem düşünce ben vuruldu sayıyorum onu.
Hepsini yeriz ha. Öyle. Ha
Sayıyor musun?
Tabii.
tamam canım sayıyoruz ama bir de sonra yiyebileceğiz.
Ulan sırf yemek
Tabii.
Hayır mındar olmasın yani.
için ya arkadaş ya bu kadar mı olur ya?
Tamam o eriği yeriz abi.
Abi ben gidiyorum o zaman yani.
Oo süper.
Niye?
Sen de illa erik mi patlatacaksın ya?
Tornacıyla takılın.
Öyle şey mi olur?
Abi en başta bak seni kovduk. Sonra orada oturdun ağlıyordun, kıyamadık, yanımıza geri aldık, oyunumuza dahil ettik.
Evet yani.
Benim yeni en iyi arkadaşım tornacı. Sağanak kardeşim benim o.
Sana silahı hediye edeceğim abi.
Abi sana pide yaptırayım mı? Aç mısın?
Benim AR-20'mi vereyim sana.
AR21. Vurayım mı vurmayayım mı Ercan?
Ya vur abi vur. Bak sağ üst tarafından vur ki yiyelim onu abi. Çubuktan vur abi çubuktan.
Son karar. Söyle. Tamam vuruyorum.
Evet evet lütfen.
Bravo.
Çubuk.
Al. Gel.
Ah, git topla gel erikleri.
Al gel. <laughs>
Ağzım kamaştı.
Kamaşır.
Bir şey diyeceğim. Yalnız bak bir problem var.
De. Hı.
O erik biraz daha büyük, çubuk biraz daha küçük.
Evet.
Yani demem o ki çubuktan vurabilecek mi?
2 puan sayalım sana.
Hayır bana değil.
Çubuktan vurabilir misin?
Çubuktan vurabilecekse çubuktan, yoksa şansını zorlamasın.
Çubuk köşesinden vurayım abi düşmesin istiyorsan yani. O derece
Hayır hayır abi.
Düşerse sayı, düşmezse olmaz.
ağır yapayım yani.
Ya öyle değil bak.
Düşürürüz abi.
Çubuktan vurabilecekse çubuktan vursun ki ziyan olmasın. Yoksa erikten vursun nasılsa vuramayacaksa yani. Geniş ya erik.
Abi lütfen konsantre olayım.
Daha kolay vurması.
İstediğim yerden vurayım.
Tamam tamam hadi yapıştır.
Hadi bakalım.
İşte bu abi.
Sevgili izleyenler, galiba gerçekten gözüne bakıp anlayabiliyorum ha. Olabilir mi böyle bir şey? <laughs> 2 saattir atıp tutuyorum. Gözünden anlayacağım, vuruyorum diye. Dur bakayım şimdi ne olacak? Şimdi senin gözüne de bakacağım, bakalım vurup vuramayacağına karar vereceğim.
Sanatçım buyur kardeşim.
Koy gene kardeşim.
Tornacı kankanla. Hadi bakayım.
Ah tornacı kankam.
<laughs>
Bir gözüne bakayım yalnız.
Gidecek mi sence?
Vuracaksın ha. Bak. Anlıyorum bak. Çok acayipmiş.
Sen yeni bir sektör oluşturdun kardeşim.
Gözüne bakarak vurup vurmayacağını anlıyor değil mi?
<laughs> Sen FT'lere gel abi böyle.
Gözüne... Tamam şeye gelmiş ya, müsabakalarda bakıyor böyle. Hı? Vuracaksın sen. 50'de 46 atarsın.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu 50'de 11 atar.
Sen çık dışarı.
Sen çık gelme. Bakın 14 vurur.
<laughs> Hiç kasma.
İkisi handikaplı. Ne yapıyor? FD falı bakılır.
Harbi lan küre getirelim biz İzmir'e.
Şey hatırlıyor musun? Veli abi dükkana okunmuş pelet geldi.
Neyse konsantresini bozmayalım beyefendinin.
Okumuşlar çok iyi ama.
Evet, okunmuşlar çok iyiydi. Ben de onlardan aldım. 10 paket aldım.
Üstünde
4.52 okunmuş pelet.
evet Arapça yazacak ama.
Bravo. Abi hakikaten anlıyorum gözünden ha.
Budur abi.
Kıyak. Ne dersin, vuracak mı sence?
Dur bir gözüne bakayım abi.
Şöyle bak bakayım.
Bak bakayım.
Gözlükle daha iyi anlıyorum.
Zoomlayarak bak ama.
Şöyle nasıl?
Zoomlayarak ama.
Vuracak. Abi zaten ne demek vuracak mı vurmayacak mı?
Hadi bakalım.
25 metreden bilmem kaç tane müsabakaya girmiş adamsın. Vuramayacaksan tüfeği alırım elinden.
Bunu vuramazsanız da hobiyi bırakıyorum.
Ha öylesine yani.
Tabii tabii.
Sevgili izleyenler, iddia büyük. Ercan şimdi bu hedefi vuramazsa hobiyi bırakıyor. Bırakma lan.
Bırakacağım abi. Silahı da sana veriyorum.
Oo tamam, salla masayı.
O zaman bırak.
<laughs> Salla masayı.
<laughs> Bak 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 bak.
Salla. <laughs>
<laughs> Salla masayı. Hadi vurama.
Ama konsantreyi
Hadi vur bakalım.
Hadi vurama.
bozma abi.
Hadi vurama.
Hobi güzel çünkü abi, bırakmak istemiyorum.
Hadi vurama. Vurama.
AR-16.
Vurama. Vurama. Hadi. Kaçır. Hadi Erik. Kolla kendini.
Hadi Erik. Rüzgar gel.
Rüzgar gel. Erik kaç.
Heh.
Aha vurdu.
Oo.
Ah be.
Hakikaten mi?
Adam vuramadı vuramadı.
İşte bu abi.
Gerçi bak yine gözünden anladım bak.
Hobiyi bırakmamak için abi.
Yok canım, sende iş var canım, anlıyorsun
<laughs> Enver'cim.
Ben de iş var, ben gözünden anlıyorum.
yani. Tabii canım.
Evet evet, hadi bakalım. Hoppa, geçtik bu tarafa.
Hayır.
Önce emniyet.
Safety first.
Emniyet benim göbek atım.
Soldan ikincidesin şimdi.
Peki üçüncüyü vursam ne olur? Çift puan mı?
O zaman abi kaybediyorsun. Bu işte disiplin yani.
Evet. Öyle kafana göre istediğin sorudan başlayamazsın yani.
İyiymiş.
FT'de öyle kaç kişi gitti biliyorsun değil mi Enver?
Tabii istediği sorudan başladığı için oluyor hep onlar.
Evet. Sağdakini vurdu ilk başta, sonra soldaki.
Bravo. Budur.
Önce emniyet demek iyiymiş.
Oldu mu?
Gel bakalım.
Oldu be, idare eder. <laughs>
Sana sandalye.
Sandalye güzelmiş.
Sandalye kare yapmışlar tam ha.
Tabii. Şey için, bench rest için bu.
Bunun dizaynını mı internetten buldun?
Ha, olduğu gibi bütün şeyi blueprintler şeyden, internetten
Vay süper.
Bunun altına takoz koyunca yükseliyor değil mi?
bulduk. Marangoza yaptırdık. Tabii.
Yalnız oradaki blueprint'te bir detay daha vardı.
Ha, iyi o zaman.
Onu okudun mu?
Hangisi?
Bu masayı 1,5 metre yere çakman lazım kazıklarla.
Hı.
Onun üzerine koyuyorsun. Yani önce kazıkları çakıyorsun o şekilde.
Abi bizimki biraz portatif olsun diye şey oldu. 7. turun sonu geldi Ercan'cığım. 6-5. Eğer kaçırırsan kaybediyorsun. Yani bir sonraki atışı yapmasa da galip. Sakın vurma oğlum. Tornacı o. Bize her zaman lazım.
Bak ya şike ha.
Hadi koçum. Hadi koçum. Bakmıyor bu tarafa. Sağdan soldan bir yerden at. Bilmem anlatabildim mi? Paralaks tekerleği maralaks.
Anladım abi.
Ha, güzel güzel kardeşim.
Anladım. Sen şuradan da biraz şey ver.
Ha. Tamam. Hemen şöyle. Rüşvetini de al. Hadi bakalım.
Oo!
Hadi bakalım. O
Oh tamam abi.
Hadi bakalım.
zaman yemekler ondan.
Yemekler ondan. Hadi bakalım.
Aynen.
Ama şaka maka rüzgar çıktı ha.
Rüzgar çıktı. Hadi bakalım.
Yani vuramazsan yemekler senden.
Sen de galibiyeti garantiledikten sonra iddiaya yemeği koyuyorsun.
Tabii tabii ki yani.
Bak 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 bak.
Bu iş böyle. Bu işler böyle.
Ama
Tornacıların hepsi böyle demek ki.
Genelde öyle. Vuramadın.
Ah be abi.
Aferin. Aynen böyle. <laughs> Dediğim gibi kazanan tornacı kardeşim.
Abi
Aslan kardeşim şampiyon.
vallahi vallahi
ben bir
Sen de ben
bilerek atmadım.
tane daha atayım ya.
gördüm.
Bir tane daha atayım yine.
At at, bir tane ne?
Yapmayın be.
Tamam tamam.
Bir tane ne?
Sıkıntı yok.
Bir tane ne?
Hayır günün sonunda.
3 tane at abi.
Hayır 8. de atayım yani.
At abi. Sen 8'de 10 vurdun.
Atarım abi ya ne olacak? Tabii canım.
10 vurdu o 8'de.
11'de vururuz ya.
Ben gidiyorum abi.
Ercan iyisin iyisin.
Git de ayakta atsam bu sefer.
Ercan güzelsin.
Sen Kadıköy'e kadar yürüyerek gelin abi.
Ayakta at abi.
Siz Enver'le böyle el ele tutuşun
Şu ayakta atalım ya.
Tamam, ayakta atıyor.
gelin abi.
Tamam abi o zaman.
Ayakta atıyor.
O zaman tamam.
Hadi bakalım. Vurmasa da oluyor nasıl olsa. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hangisini vurayım o zaman şimdi seçin.
Şuradan.
Uçak.
Yok ben yaşayan şeylere ateş etmiyorum. İki ayaklı olmadığı sürece.
Uçak yaşamıyor ki.
Ben kuşu görmüştüm.
Yakıtı var ama.
Hadi bakalım. Kameramanı vurma da.
Kameramana bir şey olmaz Allah korur.
Amin. Hadi bakalım vurabilecek mi?
<laughs> Hadi bakalım cümlemize.
Yalnız vurursa var ya rezil olduğunun da anıdır.
Ah, ben bakamayacağım.
Hadi bakalım. Ayakta atış.
<laughs> Vurdu.
Görüşürüz.
<laughs> Ercan sen hobi...
Al istersen evde yaparsın.
Sen yürüyerek gel abi.
Ercan'ım sen <laughs> çıkarken hobiyi bırak da git.
Ben gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Tabanca sana mı verecek, bana mı verecek hediye?
Şapka çıkarıyorum abi bu işe.
Ah be, keşke çıkartmasaydın.
Büyüksün. Büyüksün.
Saçlar maçlar bitmiş.
Tebrikler.
Yok işte.
Abi terledik. Terletti adam.
Tebrik ediyorum kardeşim, hoş geldin buraya kadar.
Eyvallah.
Gerçi bugün de senin için serin gün seçtik ama nasıl terledin anlamadım ya.
Abi terletiyorsun işte, ne yapalım?
Ver tüfeği bize.
Bir dahaki sefere.
Hadi bakalım o zaman.
Bir dahaki sefere.
Kardeşim şu benim tetiği ben getiriyorum dükkana değil mi?
Nereye gidiyoruz? Sahne.
Bak galibiyeti mağlubiyeti.
Hallederiz ya.
<laughs>
Fabrikası var ya, hallederiz.
<laughs> Tebrik ediyorum ya.
Neyse cebimde oldu ya, boş ver.
Canımsın.
Akşam o zaman restorana gidiyoruz.
Akşam gidiyoruz evet senden.
Tamam. Evet. Süper balıkçı biliyorum. Harika. Hasta olacaksın bak.
Bildiğim küçük sessiz sakin bir yer var baş başa kalabileceğimiz.
Tabii tabii, çok iyi.
Sen de sürekli bu moddasın.
<laughs>
Enver'le hobiden tanışıyoruz. Bazı müsabakalara katıldık beraber. Davet etti sağ olsun. Geldik. Yenemedik sağanağda. Fakat Kral güzel bir silah. Hobidaşlarıma tavsiye ederim. Güzel de zaman geçirdim. Teşekkür ederiz.
Bugün de güzel bir gün geçti böyle. Attık bir güzel Ercan kardeşimle beraber. Bundan sonra yani sağ olsun izin verdi benim de kazanmama ama. <laughs> Bu arada bu kral da bayağı güzelmiş. Krallar gibi atıyor valla. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Eğer siz de arkadaşlarınıza, dostlarınıza meydan okumak ve Kim Daha Havalı'ya konuk olmak istiyorsanız bilgiler aşağıda. Ekşisiyle tatlısıyla bir programın daha sonu. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.